Sırrı Süreyya Önder'in kalp krizi geçirmesiyle gündeme gelen soru şu: Aort damarı neden yırtılır? Belirtileri nelerdir? Nasıl tedbir alınmalı? Uzmanına sorduk.
Aort damarı yırtıldı, ameliyata alındı. Cerrahi müdahale tam on iki saat sürdü.
Hastalar bize aortta yırtılmayla, yani diseksiyon tablosuyla geldiğinde ameliyatın mahiyeti çok büyür, çok genişler ve bu aşamada maalesef ameliyat hem çok uzun sürer hem de riskleri çok ciddi düzeyde artar.
DEM Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in geçirdiği ameliyat sonrası akıllarda bir soru oluştu. O da aort damarı yırtılması nedir?
Aort damarında genişleme, yani balonlaşma olmasına aort anevrizması adını veriyoruz. Aort anevrizması genellikle hiçbir şikayet vermiyor. Yıllar içinde damarda genişleme oluyor ta ki damar yırtılana dek. Bu yırtılma damarın ikiye bölünmesi, ikiye ayrışması şeklinde olan bir yırtılma değil, damarın iç tabakasının ayrışması. Damarın iç tabakasında ayrışma olduğunda normal yönde gitmesi gereken kan yalancı lümen dediğimiz o yırtık alana doluyor ve vücudun hayati organlarına kan gitmiyor.
Belirtilere gelince en önemli belirti şiddetli göğüs ağrısı.
Aort damarında yırtılma olduğunda hastalarda çok şiddetli göğüs ve sırt ağrısı oluyor. Buna ilaveten hangi organ etkilendiyse, örneğin beyne giden damarlar etkilendiyse bayılma, bilinç kaybı, böbreğe giden damarlar etkilendiyse böbrek yetmezliği gibi tabloyla hastalar hastaneye başvuruyorlar.
Aort damarı yırtılmasında risk elli yaş itibariyle başlıyor. Erken tanı hayat kurtarıyor.
Ultrasonografi ile çok basit bir şekilde aortun çapını ölçerek tanı koyabilmekteyiz. Aortun çapı beş buçuk santimetreye geldiğinde biz ameliyat öneriyoruz. Şu anda aort anevrizmasının tedavisi ameliyat ve ameliyat bu aşamada, yani yırtık gelişmeden yapılırsa çok düşük riskle, yüzde iki üç gibi riskle gerçekleştirilebilen bir ameliyat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.